U yirmi iki erkekler Ferdi Boks Şampiyonası kırk sekiz kilo yarı finalinde Umut Çevik, Metehan Adıgüzel maçı gongla birlikte başladı. Ring hakemi Ali Kale. Sol direk. Bir sol direk karşı taraftan. Evet, zevkli bir maça geçeceğe benziyor. Sol direk. Her iki boksörümüz de çok temkinliler. Aferin, belleri çok güzel girip çıkıyorlar. Sol direk. Fakat haliyle e, gardlarında kalıyor. Bu gardlarında kalan boks e, yumrukları herhangi bir e, tesiri yok. Boşa giden bir sağ kroşe. E, hakemimiz e, lütfen dövüşün dedi artık. <laughs> Ne yapsın? Evet. Yine temas sağlandı. Sol direk. Sol direk. Adeta bal yapmayan arılar gibi değil mi hocam? Hareket var ama bir yumruk göremedik bir türlü.
Hareket evet. Yani, yani net yumruklar yok şimdi. Evet.
Evet.
Güzel bir aparkat var.
O da orta hakemin zorlaması sonucu herhalde o yumruklar çıkıyor.
Aslında orta hakemin beklediği bir dövüştü ama o da oldu sanki.
Evet, biz de ilk başta gayet hareketli bir maç bekliyorduk ama pek bir şey görmedi. Hareket var fakat
Sizin, sizin döneminizdeki gibi değil boks.
evet, evet.
Şimdiye pırlanta herhalde yüzlerce yumruk atılmıştır.
Biz başladık hocam ya, bitene kadar o yumruklar durmazdı ki. Giriş çıkış, giriş çıkış sürekli. Evet.
İlk round bitti. Birinci roundun neticesine bakıyoruz. Evet, beş hakem beşi de e, mavi köşeye vermişler. beş sıfır mavi köşe şimdi şu anda e, üstün görünüyor. Neye göre üstün? Vallahi izleyeceksiniz, göreceksiniz siz de artık karar, kararı size bırakıyoruz. Bu konuda yorum ya- yapmıyoruz. Değil mi hocam?
Aynen.
Yani bu konuda yorum yapmak bizim haddimizi aşar.
Bizimle bir alakası.
Ama keşke arada bir de yumruk atmış olsalardı iyi olacak. İşte bu e, distans e, giriş çıkışları çocuklara çok iyi olarak gösterseler, e, bu e, karşı distans yaklaşan olsalar burada becerecekler. Distans dışından yumrukları atıyorlar. Ne yapıyorlar? Karşı distansta zaten e, farkındaysan rakip kafasını ileri uzatıyor. Neden? Karşı tarafın distans ayarını, mantığını bozabilmek için atıyor.
Yani çıkış yapıp kontratak yapabilir.
Tabii tabii. Kafasını ileri uzatıyor aslında. Kafayı çekmiş olsa zaten <laughs> onun yumrukları bir şekilde boşa kalıyor. Fakat rakip de onu bir şekilde yiyor. Birçok boksör de yiyor.
Muhtemelen e, kırmızı köşe beş sıfır yenik olduğunu anladı.
Evet.
Hocasının da talimatıyla baskı kurmaya çalışıyor.
Savuruyor. Ben şunu anlamıyorum hocam. Bir boksör uzaktaki rakibi direklerle yakalamak varken neden kroşe atma ihtiyacını hisseder?
Bizim bu son zamanlarda zaten bu özellikle bir, bir e, sistem olmaya başladı.
Ben bunu çözemedim yani.
Çünkü bütün antrenörlerin de işine geliyor. Evet, biz boksa başladığımızda
Bak.
en iyi başlangıç direklerle olur diyorduk. Ve hala da öyle ama maalesef boksörlerin yüzde sekseni kroşelerle atak yapıyor, atak yapmaya geliyor.
Ama kroşeyle rakibi yakalayamazsın. Rakip uzakta. E, uzaktaki rakibi ne yapacaksın?
Yani
Direkte yumruklarla temas edeceksin. Mesafeni uygun ayarlayacaksın. Yakın mesafede gelip aparkat ve kroşe vuracaksın.
ayarlayacaksın
Aparkat ve kroşe yakın mesafe yumruğu. Sen bir buçuk metre ilerideki adama kroşe atıyorsan bu bariz olarak avuç içi olarak değerlendirilir, değil mi hocam?
kroşeye vuramaz. Zaten e, vurulan o kroşelerin yüzde sekseni de hep avuç içi.
Bakın.
Haklısınız yani.
Bak direklerle tamam ölçüyorsun direkler. Tamam iki tane attın. Üçüncü de neticeye git. Bu neticelendir yani iki tane boşa atma değil. Bir tane boşa atarsın ama ikinci, üçüncüye direkt olarak temas etmen lazım.
Yani sanki daha iyi oldu maç gibi. Bakın mesafede hala vuruşuyor.
Evet.
Özellikle direkt mesafesi. Bakın direkt mesafesi.
Hocam bu arada kendinizi tanıtır mısınız?
Benim adım Şener. Şener Sever.
Evet. Şener hocamız da yanımızda, tecrübeli bir boks hocamız. Aynı zamanda milli takım hocalarımızdan. Ee, şimdi şu anda maçı tecrübeli isimlerle yorumlamak daha farklı bir şey oluyor. En azından e, bilen bir kişiyle e, bu işi anlatmak en azından izleyicilere daha e, güzel fikirler verebilir.
Sol direk. Ama netice gibi tek yumrukta kaldı. Bu arada eski ünlü boksörlerimizden Ali Çelikiz hocamız yanımızdan selam vererek geçti. Aleyküm selam diyoruz kendilerine. Sol direk, sol direk. Sol direkleri vurursa iki tane sol direğe dokunuyor. Üçüncü bu. Neticeye gitmen lazım. Sevgili kardeşler, bu e, maçı izledikten sonra umarım ikisi, her ikisi de izleyecekler ve orada hatalarını görecekler. Bizim ne söylemek istediğimizi anlayacaklar. Bunlar bizim için gelecek vadeden sporcular. Bunların bir an önce bu maçları izleyip e, daha iyi nasıl yapabilirim e, bunu e, en azından tartmaları lazım. Evet, ikinci roundumuz da bitti. İkinci round e, beş sıfır mavi köşeye verildi.
beş sıfır. Yine mavi köşe.
Birinci roundda beş sıfır vermişti. İki roundda beş sıfır beş sıfır mavi köşeye verildi hocam.
Yani şeyde mavi köşenin üstünlüğü var. Ama yine istediğin gibi bir boks maçı yok.
Evet, evet. E, hareket var. Hani e, bal yapmayan arılar gibi diyebilir miyiz hocam? Tabir yerindeyse.
Öyle.
Arılar kaliteliler ama bal yapmıyorlar. Bir de bal yapsalar güzel olur. Yani görüyoruz çok seri boksörler ama e, mesafeye giremiyorlar. Ya o yumruk mesafesine girmekte biraz problem yaşıyor.
Aslında biraz da şey de var, korku da var. Mesela özellikle bizde kaş yarılmaları bir zamanlar çok çok fazla.
Evet, maçın, maçın e, ring hakemi Ali Kale her iki boksörü de ortaya davet etti. Hocam kaş yarılmaları genelde şurada kontrolsüz boksörler tarafından oluyor. Kafayı öne eğen boksörler tarafından. Kafayı öne eğersin. Eğme bir şey değil ama en azından gardında kaldırman lazım. Kafanın önünde yumrukların olması lazım.
Hayır, bizde bizde mesela özellikle kafa vurayım da maçı bitireyim diye düşünen sporcularımız da var.
Yok, o, o atmıyor. O artık boksa girmiyor.
İşte o alternatif şey değil yani. O fair play'e girmiyor, boksa girmiyor.
O boksa girmiyor hocam. Evet. Evet. Bu arada boksörler, bu, bu arada boksörlerin birbirlerini yakalayamamasının sebeplerinden birisini görüyorum.
Bu, bu kesinlikle yanlış.
Ayaklarını fazla açıyorlar.
Açık.
Yani fazla açık bu ayaklarla rakibi yakalayamazsın. Yakalasan bile, yakalasan bile kaçamazsın bu sefer. Yani bir boksör ayak mesafesini bu kadar açmaz.
E tabii bizde şeyde de şeyle de pek.
Bu, bunların uyarılması lazım. Bak bu kardeşlerimiz bu maçlarını izlesinler. Bu açıklık e, tabii e, ayakla kesinlikle rakibi yakalayamazsın, rakipten de kaçamazsın. Bu ciddi bir eksiklik.
Yani şeyde mesela özellikle ikili ataklara da pek önem vermiyorlar. Diyelim ki birinci atakta yakalayamadı, ikinci atağı da yapıyor. Neden? Az önce söyledim ya, bacaklarını çok açık bırakıyor. O engelliyor.
Ya hocam açık ayaklar ciddi olarak açık adamlar.
Evet.
Bu roundu da götürüyor.
Ve kaleciye boşa giden bir aparkat. Boşa giden bir kroşe gördük.
Başa giden bir kroşe.
Orada sinek bırakmadılar hocam. Bak çok seriler. Serilikler, serilikler mükemmel ama bir türlü temas etme e, problemi yaşıyor kardeşlerimiz.
Karşılıklı yumruklaşma yok.
Evet. Evet. Evet.
Dün de burada mıydı?
Ondan sonra Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği çok önemli maçların e, yarı final ve finallerine kesinlikle kamera getirecekler. Yani getireceğiz. E, öyle bir karar aldık ve basın medya başkanlığını kurduk Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği olarak. Bu çünkü boksumuzda çok büyük eksiklikti. Biliyorsun basın desteği bir hayli zayıf e, bu amatör sporlarda. Bu, bu eksikliği böylelikle Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği olarak kapatmayı düşünüyoruz. Kendi imkanlarımızla biz bunların montajlarını yapıyoruz. Seslendirmelerini yapıyoruz. Ee, çocuklarımıza, kardeşlerimize e, hediye ediyoruz bunları. YouTube kanalımızda biz bunları yayınlıyoruz ki biliyorsun bizim zamanımızda pek bir öyle bir şey yoktu. Emin olun bizim zamanımızda T R T'nin çektiği şeyleri, filmleri bile ulaşamıyoruz. Meğerse o çekilen e, filmler, e, o makaralar başka bir habere gönderiliyormuş. Düşün artık. O onlarca yaptığımız maçların hiçbirisinin kasetlerine şimdi şu anda ulaşamıyoruz. Ama şimdi şu anda biz öyle bir şey yaptık ki bu çekilen her maçı YouTube kanalımızda yayınlıyoruz ve bu çocuklar, bu kardeşlerimiz ömür boyu bunları en azından saklayacaklar. Güzel bir anı olarak e, kendilerinden sonra gelecek kuşaklara iletecekler. Bu emin olun e, yani en az bir madalya kadar, bir kupa kadar değerli bir e, şey olacak onlar için.
Çok değerli. Onlar için değerli bir hediye, değerli bir anı.
Hediye olacak.
Şeyde de var mı? Bir tarafta da var mı peki?
Öbür tarafta kamera çekimi maalesef iki ringde yapılması e, bizim için ciddi problem. Tek ringde yapılabilmiş olsaydı A'dan Z'ye hepsini çekecekti.
Çok değerli.
Netice.
U yirmi iki Türkiye Şampiyonası'nda erkekler kategorisinde Ferdi Boks erkek, erkekler kategorisinde kırk sekiz kilo birincisi
Netice. Mavi köşe Metehan Adıgüzel İstanbul bu halde kaldı.
yeni şampiyonu. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Preview. Preview.